Senin ne işin var burada? Sen ne, ne yapıyorsun, ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürekli bir haftadır karşıma çıkmalar falan. Sen beni mi takip ediyorsun kadın?
Çocukların önüne bağırmasana be.
Oo. Hoş. Bayağı sınıfa kadar gelmişim ben ya. Ya hayırlı olsun, derslere başlamışsın.
Dışarı çıkar mısın?
Ya beş dakika oturayım ne olur, beş dakika oturayım şimdi. Çıkarırsam ben, ben kovulmuş gibi olacağım. Çok kötü rezil olacağım bu liseli bebelere ya.
Bak dışarı çık diyorum hemen.
Ya ama gerçekten şu anda çocukların önünde niye tartışıyoruz biz ya? Çocukların zihinsel ve fiziksel gelişimine çok kötü etkide bulunuyoruz. İleride neler çıkacak bunlardan ondan sonra lütfen yapayım. Kendi aramızda konuşalım. Mutfak.
Görevlileri mi çağırayım ben şimdi? Onu mu istiyorsun yani? Ha? Çağırayım mı?
Üf, tamam ya. Tamam çıktım. <laughs> Ne? Komik mi? Şişman! Şişman görüyorum seni. Vallahi dışarıda yakalarım, etlerini mıncırırım seni. Gülme. <laughs>
Evet, nerede kalmıştık?